Arkadaşlar merhaba, Merkür Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde on birinci sınıf ikinci dönem ikinci örnek yazılı sorularıyla birlikteyiz. on sorudan oluşan yazılı soruları hazırladım. Bunları açıklamalar bölümüne yükleyeceğim. Önce kendinizi deneyin, sonra nerede hata yaptığınızı arkadaşlar buradan birlikte çözerek görebilirsiniz. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Şekildeki gibi eşit bölmeli karelere bölünmüş düzlemde elektrik yükü yüklü X ve Y cisimlerinin O'da oluşturduğu bileşke manyetik alan E'dir. X ve Y'nin yükleri oranını bize sormuş. Bu tip sorularda arkadaşlar elektrik alan dediği anda O noktasına hemen artı bir kulombu yapıştırıyoruz. Buradan X, bakın bu O noktasındaki artı biri bu tarafa doğru itmiş. Y de kendi doğrultusunda aslında şu, şu tarafa itiyor ama ucuca ekliyorum bakın. O da bir köşegen iterek bileşkeyi bakın E şeklinde oluşturmuş. Yani her ikisi de aynı miktarda itmiş. Mesela bunlara bire bir dersek. X ittiğine göre artı, Y de bunu ittiğine göre Y de artı işaretli. Yani ikisi de artı yüklü işaretlidir, işaretlidir. Buna göre X'ten şöyle uzattığımızda X'in buraya olan O'ya olan uzaklığına iki D diyelim. Y'nin buraya olan uzaklığı X'in yarısı kadar, yani D kadar. Her ikisi de bir oluşturduğu için bunların elektrik alan şiddetleri eşittir. Yani K çarpı Q X bölü iki D'nin karesi dört D kare eşit olacak K çarpı Q Y bölü D kare. K'lar ve D kareler birbirini götürürse buradan Q X bölü Q Y oranım ne çıkar? dört çıkacaktır. İkinci soru arkadaşlar, bir doğru boyunca yerleştirilen şekildeki yüklerden Y ve Z'yi sabit tutup X'i T'ye taşımakla yapılan iş W bir. X ve Y'yi sabit tutup Z'yi T'ye taşımakla yapılan iş W ikidir. Bakın Y ve Z'yi sabit tutuyoruz. X'i X noktasından, yani şuraya X noktası diyelim. X'ten T'ye taşımakla yapılan iş W birmiş. Ee, ikinci durumda da bu defa X ile Y'yi sabit tutuyoruz, Z'yi taşıyoruz. Yani önce X'i taşıyacağız arkadaşlar. Yapılan iş şudur bakın. W bir eşittir. Taşınan yükü başa yazıyoruz. Q çarpı köşeli parantez açıyorum. Ne diyeceğiz buraya arkadaşlar? Nereden nereye taşıdık? X'ten T'ye, yani T'den X noktasının potansiyellerini çıkaracağız. Düzenleyelim. Q çarpı Şimdi T'nin potansiyelini yazalım önce. Sabit yüklere göre potansiyel yazılır. Yani Y ve Z'ye göre. K Q bölü D artı K Q bölü D'den iki K Q bölü D geldi. Eksi X'in potansiyeli bakın. K Q bölü D artı K Q bölü üç D bakın. Y'nin buraya olan uzaklığı üç D. Yani şunu da şöyle yazacak olursak K Q bölü D artı K Q bölü üç D. Bu da X noktasının potansiyeli. Burayı üç ile genişlet. Buradan düzenleyecek olursak Q çarpı bakın iki K Q bölü D. Şurası ne oldu bakın? üç bir daha dört bölü üç yani eksi dört bölü üç K Q bölü D. Yine burayı üç ile genişlettik. altıdan dört çıktı. iki. Yani buradan iki bölü üç K Q kare bölü D gelmiş oldu. W biri bulduk. Şimdi aynı şeyi arkadaşlar W iki için yapacağız. Biraz uzun soluklu bir soru. Ee, onu da şöyle şuraya sığdırmaya çalışalım. W iki eşittir. Bu defa Z'yi buraya taşıyorsun bakın. Taşıdığın yükü başa yaz. Q çarpı. Sabitlere göre potansiyel alıyoruz. Yani nereden nereye çıkaracağız bu defa? V T eksi V Z. Son potansiyel eksi ilk potansiyel ise Q çarpı V T'yi yazalım bakın V T'yi. K Q bölü D artı K Q bölü iki D. K Q bölü D artı K Q bölü iki D. Eksi diyoruz. Şurayı şöyle köşeli yapalım. Bu defa nerenin potansiyeli arkadaşlar? Z'nin potansiyeli. Yani ilk e, potansiyel. K Q bölü bakın X'in Z'ye olan uzaklığı üç D artı K Q bölü Y'nin Z'ye uzaklığı iki D. Bunları birbirinden çıkaracağız. Düzenleyelim. Q çarpı şurayı iki ile genişletsek üç bölü iki K Q bölü D eksi bakın şurayı üç ile burayı iki ile genişlet. iki üç daha beş bölü altı K Q bölü D geldi. beş bölü altı üç bölü iki. Şurayı da üç ile genişlettiğimizde dokuz eksi beşten dört bölü altı. Yani yine iki bölü üç arkadaşlar. iki bölü üç K Q kare bölü D çıkacaktır. Her ikisi de iki bölü üç çıktığına göre demek ki W bir bölü W iki oranımız bir olacaktır.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Elektrik yüklü iki cisimden oluşan sistem şekildeki gibidir. K'daki elektrik alan sıfır olduğuna göre K'daki elektrik potansiyel nedir? Elektrik alan sıfırsa buraya hemen artı bir kulompluk yükü koyuyoruz. Bu da artı olduğu için artı artıyı bu tarafa doğru, yani sağa doğru itici yönde bir elektrik alan oluştururken eksi de aynı büyüklükte sola doğru oluştursun ki sıfırlasın. Yani bunların e, K'daki elektrik alan büyüklükleri eşit olacak. Hemen yazalım. K çarpı iki Q bölü D kare, bakın iki D'nin karesi dört D kare kime eşit olacak? K çarpı Qx bölü D kareye eşit olacak. D kareler birbirini götürdü. K'lar da birbirini götürdü. Da şu dört ile de iki sadeleşti. Burada ne kaldı? iki. Demek ki X yükümüz bizim Q bölü iki kadar. Bunun artı Q bölü iki olduğunu buradan bulduk. Şimdi gelelim arkadaşlar o noktadaki neye? Potansiyele. Potansiyelde skaler işlem yapıyoruz. İtme çekmeye bakmıyoruz. V K eşittir. Hem iki Q'nun etkisi var hem de Q bölü ikinin etkisi var. K çarpı iki Q bölü iki D. Bakın karesini almıyorsun. Buna dikkat et. Artı K çarpı Q bölü iki D. Buradan ne geldi bakın arkadaşlar? üç bölü iki K Q bölü D kadar olacaktır. Dördüncü soruyla devam edelim. Kütlesi M olan iki çarpı on üzeri eksi altı kulompluk yüke sahip bir cisim şekildeki paralel levhaların arasında verilen yönde iki metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanıyor. Aşağı doğru hızlanıyormuş. Cismin kütlesi kaç gramdır diye bize sormuş. Önce bu cisme etki eden kuvvetleri çiziyorsun bakın. Aşağı doğru ağırlık kuvveti var. Aşağıdaki artılar da bu artı Q'yu yukarı doğru itici yönde bir elektriksel kuvvet uygulayacak. Ama bu M G arkadaşlar, M G kuvveti buradaki elektriksel kuvvetten büyükmüş demek ki aşağı doğru ivmelenmiş. Elektriksel kuvvetin formülü de neydi? Kayınvalide. Hemen buradan bulalım elektriksel kuvveti. Q V bölü D'den. Q yükümüz iki on üzeri eksi altı. V'miz iki yüz volt. D'miz de bakın sıfır bir. Yani metre olarak alıyoruz. Bunu da on üzeri eksi bir diyelim. Buradan ne geldi düzenleyecek olursak? dört çarpı on üzeri eksi dört bölü on üzeri eksi birden dört çarpı on üzeri eksi üçlük bir kuvvet var bakın. Yukarı doğru çeken kuvvet dört on üzeri eksi üç Newton'luk bir kuvvet. E aşağı doğru da M G'miz vardı. Kütlem burada benim bilmiyorum. M çarpı on. on M var yani. Hemen buradan dinamiğin temel prensibi yani F net eşittir M A yazıyoruz.
Aşağı doğru gittiği için on M'den şunu çıkarıyoruz bakın. on M eksi dört on üzeri eksi üç eşittir M çarpı A. Yani M çarpı iki. Buradan iki M'i karşıya atarsak sekiz M eşittir dört on üzeri eksi üç. M buradan ne çıktı bakın? dört bölü sekizden bir bölü iki yani sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi üç ama kilogram. Bize kaç gramdır diyor. Bu on üzeri eksi üçü sildik. Buradan sıfır virgül beş gram çıkacaktır. Soru beş. X, Y, Z düz tellerinden geçen akımlar sırasıyla üç i, dört i, i'dir. Z telinin O'da oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü B'dir. Z'nin burada oluşturduğu B'ymiş. Buna göre bileşke kaç B'dir diye bize soruyor. Sağ el kuralına göre sağ elinin baş parmağını ekranın dışına doğru tuttuğunda dört parmağını da e, O noktasına doğru çevirip uçlarını oraya getirdiğinde burada Z'nin aşağı doğru bir manyetik alan etkisi oluşturduğunu görürsün. Aynı şekilde Y teli de baş parmak içe doğru dört parmağı O'ya getirdiğinde yine o da aşağı doğru bir burada manyetik alan etkisi oluşturur. X teli ise gençler O noktasında içe doğru bir etki oluşturur. Önce yönleri bulman gerekiyor. Peki Z'nin oluşturduğuna B demiş. B eşittir neydi? iki K I bölü bakın mesafesi D kadar. Bu B'ymiş. Peki Y'ninkini B cinsinden bulalım. iki K dört I bölü iki D. İkiler birbirini götürürse bu da dört K I bölü D geldi. Yani etkisi iki B oldu. Demek ki biri B, diğeri iki B kadar aşağı doğru bir etki var. Gelelim X'in oluşturduğuna. B X eşittir iki K üç I bölü D. Yani bu da altı K I bölü D geldi. E zaten iki K I bölü D B idi. O zaman bu ne olur? üç B. Buradan da içe doğru bir üç B'miz geldi. Yani sonuç olarak içe doğru bir üç B'lik manyetik alan etkisi varken aşağı doğru e, yine buradan ne geldi bakın? iki B, B daha üç B'lik bir etki gelmiş oldu. Ha, buna göre arkadaşlar, buna göre üç B ile üç B biri içe biri aşağı olduğu için bunlar aslında birbirine dik. Yani üçün karesi ve üçün karesi yani e, dik üçgen gibi düşündüğümüzde bileşke manyetik alan üç kök iki B çıkacaktır.
Ve altıncı soru. Eni yirmi santimetre, boyu kırk santimetre olan dikdörtgen şeklindeki tel çerçeve üzerinden beş amper akım geçmekte olup bulunduğu ortamın manyetik alan şiddeti yirmi Tesla'dır. Buna göre çerçeveye etki eden manyetik tork kaç Newton metredir? Arkadaşlar burada çerçevede bir tork etkisi oluşur. Bu torkun büyüklüğünü soruyor. Bunu tork eşittir A çarpı B çarpı I ile buluruz. Şifreleyecek olursan tabi şeklinde şifreliyorsun. Buradaki to. A alanımız arkadaşlar bakın şu çerçevenin alanı. Bakın kısa kenar sıfır virgül iki metre. Uzun kenarda sıfır virgül dört metre. Metre cinsinden alıyorsun. sıfır virgül dört çarpı sıfır virgül iki sıfır virgül sıfır sekiz alanımız bu. B manyetik alanımda yirmi Tesla yazdım. Geçen akımda beş amper. Buradan sekiz bölü yüz şeklinde yazsam bunu. Buradan da yüz geldi. Yüzler birbirini götürdü. Benim buradaki çerçeveye etki eden tork sekiz Newton metre kadar olacaktır. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Sayfa düzleminin dışa doğru B manyetik alanı içindeki düzlemli, aynı düzlemli K L M çubukları sırasıyla V ve iki V hızlarıyla hareket ettiriliyor. Buna göre çubukların uçları arasındaki indüksiyon E M K'sını bize sormuş. İndüksiyon E M K'sı arkadaşlar bavul ifadesiyle bulunur. B V L. Burada dikkat etmemiz gereken B'nin, V'nin ve L'nin dik bileşenlerini birbiriyle çarpmak. Bunların üçü de birbirine dik olmalı. Herhangi ikisi birbirine paralel ise orada E M K oluşmaz. O zaman şekil ikiye L'ye baktığımda hız ile çubuğun boyu paralel olduğu için burada oluşmayacak. Bakın E L'yi direkt sıfır yazdım. K'da da hızın dik bileşenini almamız gerekiyor bakın. Hızın şöyle dik bileşenini alacağız. Yani V bölü iki şeklinde burayı düşüneceğiz. Hemen epsilon K'yı yazalım. B çarpı V bölü iki çarpı iki L'den ikiler birbirini götürdü. Bakın buradan bavul kaldı. Son olarak E M'yi yazıyoruz. Burada zaten hepsi birbirine dik. B çarpı L çarpı iki V. Yani B, iki V, L yani iki bavul. Buna göre E M en büyük, E L en küçük. Arada da epsilon K olacaktır. Sekizinci soru. Şekilde eşit bölmeli çubuklar X Y makaralarının ağırlığı ihmal edilmiş. Bakın çubukların ve makaranın ağırlığı ihmal. Homojen K L kasnakları eş merkezli olup yarıçapları büyük R ve küçük R'dir. Buna göre bunların oranını sormuş. Şu merkeze göre tork almamız lazım gençler. Yani şuradaki ip gerilmesi T bir olsun. Buradaki ip gerilmesi de T iki olsun.
Şu ip gerilmesine de T diyelim. Aynı ipte gerilmeler eşit büyüklüktedir. Bakın ikisini birleştirdik. Buranın oldu iki T. Şimdi şu duvara göre tork alalım. T çarpı iki birim. T bir çarpı üç birim. Bakın burası üç birim. T bir buradan ne çıktı? iki T bölü üç. Bu defa sağ duvara göre tork alıyorum. iki T çarpı bir, iki, üç, dört, dört birim. T iki çarpı üç birim. Buradan da T ikimiz ne çıktı arkadaşlar? sekiz T bölü üç. Yani T iki T birin baktığınızda dört katı. Yani ben T bire T dersem T iki aslında dört T. Hemen merkeze göre tork al. T çarpı büyük R, dört T çarpı küçük R. T'ler de gitti. Büyük R bölü küçük R oranı buradan dört çıkacaktır. Soru dokuz. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda yatay bir yolda şekildeki gibi on metre bölü saniye hızla hareket etmekte olan dokuz kilogramlık kütleli araçtan bir kilogram kütleli cisim araca göre beş metre bölü saniye hızla atılıyor. Aracın son hızını sormuş. Burada arkadaşlar araca göre ifadesini şöyle yuvarlak içine alıyorum. Neden? Yere göre hız bizim için burada önemli arkadaşlar. Yani ben bunu beş metre bölü saniye hızla attığımda bu cismin yere göre hızı ondan beşi çıkardık, beş değildir. Çünkü cismi attığımda aracın da hızı değişiyor. Yani V oluyor. O zaman bu cismin hızı yere göre ne olacak? V artı beş olacak. Bakın bu şekilde yapacağız. İlk momentumları son momentumlara eşitliyoruz. Atılmadan önce dokuz araç vardı. Bir de cisim birlikte gidiyorlardı. Yani on kilogram kütleli bir cisim on metre bölü saniye hızla gidiyordu. Eşittir. Cismi yere göre attım. Yani bir çarpı bakın yere göre hızı V artı beş. Artı dokuz kilogram kaldı. dokuz çarpı V. Son momentumları eşitledik. yüz eşittir dokuz V. V de buradan geldi. on V artı beş. Buradan on V eşittir doksan beş. V ne çıktı bakın? dokuz buçuk metre bölü saniye olarak çıkacaktır. Ve gençler onuncu sorudayız. M ve N çarkların, çarklarının dişli sayıları yirmi ve ondur. Bakın vermiş yirmi diş on diş. K L kasnaklarının yarıçapları dört R ve R'dir. M dişlisi ve L kasnağı eş merkezli olmak üzere dişliler kasnaklardan oluşan sistem verilmiş. N dişlisi eksi yönde sekiz tur döndürülürse bakın eksi yönde bu sekiz tur atıyor.
Şimdi dişli sayısı on olan sekiz tur atarsa yirmi olan arkadaşlar ters yönde dört tur atar. Neden? Dişli sayısı ile tur sayısı ters olan orantılıdır. Yani dişli sayısı iki katına çıktığı için tur sayısı yarıya düşer. Yine M saat yönünde dört tur atarken L de aynı merkezli olduğu için o da bu tarafa yine dört tur atacak. Bu defa yarı çaplarla arkadaşlar tur sayıları ters orantılıdır diyoruz. Yarı çapı R olan dört tur atarsa bakın şöyle geliyorum. K da bu tarafa doğru yani yine eksi yönde yarı çapı dört R olduğu için bir tur atar. Yani R olan dört tur atarsa dört R olan bir tur atar. Yani N bir R bir, N iki R iki kuralı. Ters orantı var bakın. Demek ki K dişlisi de eksi yönde bir tur atacaktır. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. E, açıklamalar kısmına P D F'sini göndereceğim bu denemenin. Önce kendinizi bir çıktı alarak deneyin. E, ondan sonra yapamadığınız sorulara buradan bakın. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.